Hepinize olsaydı selamlar, ben Hasan dostlar. Bugün karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra tekrar Minecraft'ta kalmaya devam ediyoruz dostlar. Bu sezon 3'teyiz dostlar. Sezon 3 Minecraft server'da devam ediyoruz. Fakat devam ediyoruz derken yani yeni bir başlangıç yapıyoruz. Bugün sezon 3'te karşınızdayım. Yeni başlangıç, yeni bir serüven. Evet dostlar, bu videonun için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle iletişim alanınızı kuracağız arkadaşlar. Şundan şuraya at. Arasından biraz taş kasan dostlar. Siz de oraya like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. 15-20 like yeter hadi devam için. Şöyle. İnekleri kesin. Sesi biraz ses fazla biraz dostlar. Ya bana fazla geliyor, size fazla gelmez muhtemelen. Şöyle şunu hızlısından kıralım dostlar. Şöyle hızlısından. İşte evet dostlar. Buradan yeni bir serüvene başladık. Burada bol bol yeni yeni şeyler yapacağız. Biraz daha uzun tutmayacak şu an bu seriyi. Diğer seri 10 bölüm falan olmuştu. Kısa olmuştu. Fazla bir şey yapmamıştık. Çok geç almıştım. Artık video attığım için daha hızlı atacağım. Haberiniz olsun. Minecraft gerekiyor zaten. Diğer oyunlar sıktı artık fazla hep atıp atınca olmuyor. Minecraft'ta atan dedim. Minecraft'ı özlemişsinizdir. Hemen hızlısından şöyle kazalım. Bir 30 tane kazsak hakikaten yeter diye düşünüyorum. Dur ben bir şey yapacağım. Etrafta hakkında koyun var mı? Ya da batamız var, sıkıntı yok da. Kanka koyun gel. Koyun diyorum. Tavuk gel bakayım buraya. Koyun var da griymiş. Sıkıntı. Bakayım şöyle. Koyun var mı şurada? Ben şuraya doğru gideyim dostlar. Şurası açık alan gibi gözüküyor. Orada ağaç maaş toplarız. İlk bölümden ev yapmayacağız. Yerleşim yeri bulacağız. Şöyle gidersem sevinirim. Bir, iki tane, üç tane koyun bul. Yeter zaten. Bakayım şöyle. Bunlar o. İki tane yan yapmışlar. Koyun var burada. Koyun koyun. Bu site hiç koyun yok lan. Ama buraya kurulabilir bu arada. Güzel yer. Bu ne? Bunlar şey at da bize koyun gerekiyor. Kanka kahverengi niye veriyorsun ki? Beyaz lazım. Kahverengi gri veriyor. Gerçekten şeyler gibisin.
Bir de beyaz verecek kesin gibi. Şöyle gideyim bakayım. İlerleyelim. Güzel bir yer bu arada burası. Açık alan. Efsane bir başlangıç yapsak güzel olur. Köy mü yapsak güzel olur tabii ki. Ben de öyle bir şans biliyorsunuz. Köy bulabilirim diye. Şöyle. Bakayım şöyle gidersek. Burası güzel. Burası kurulabilir bu arada. Ama devam edeceğim. Ben karşıya geçeceğim dostlar. Sesim biraz kötü gelebilir. Normal. Hasta olduğum için. Ya da biraz boğazım ağrıyor. Nasıl sayılmam yani. Bakın gri verdi ya. Kaç tane şey veririz. Ha, beyaz da var şimdi. Ben bari bir tane daha gri ver yapayım. Yani bir tane daha gri verse yapacağız. Kahverengi beyaz. Bakayım. Yani kahverengi beyaz. Gri verdi. Ha tamam, bir tane daha beyaz verdi. Güzel. Her yer bu düzlük alan. Yani buraya yerleşebilir. Ha tamam. Yatağımız da oldu dostlar. Şöyle gidersek. Ben şu an full keşif yapıyorum dostlar şu anlık. İlk köy bulsam güzel olur. Şöyle şunlara şimdi ısından bir balta bir kazma tabii ki. Şunları at. Tamam. Onu abi. Şöyle ilerleyelim. Güzel bir çıkış etmiyor. Bir tane kılıç yapalım. Hayvanlar kılıç öldürelim. Boşa baltamızı kullanmayalım tabii ki. Yani buradan gitsem köy bulacağımı hissediyorum çünkü çok düzlük alan. Kafalarım bayağı düzlük alan. Şimdi şöyle gidersek efsane başlangıç yaparsak çok güzel olur. Of koyun, o burası bayağı bir yer. Bayağı bir dolu. Kırabilecek misin? Yiyecek var mı? Yani bir tane yemek var. Havuçları sakacağım. Yemek yerse güzel olur. Tamam. Güzel. Hemen ısından şunu koyun da öldürelim dostlar. Hemen şöyle şuraya gidelim. Gidelim, uzun uzatmayalım video. Minecraft videosu tabii ki. Ama videoları atıyoruz tabii ki. Şöyle gidelim. Sanki köy var ya orada. Çok düzlük bir alan varsa. Gidelim. Bak bak hava da var. Bak kesin köy vardır. Let's go. Gidelim bakalım göreceğiz. Köy varsa çok zor ya. Yağmalarız. Köyde yaşamayız da. Buralar falan yaşayacağız dostlar. Köyün yakınlarına. Hatta burayı ben düzlerim. Öyle yaşarız. Ya da geriye yaşarız. Oo dostlar tek attım. Bakın dedim ki olur diye. Ya bu işi biliyorum ya. Bu oyun çözmüşüm. Şaka maka bir an çözmüşüm bu oyunu.
Bu arada önceden oluşmadım bu CD. Daha yeni oluşturdum, haberiniz olsun. Sonra demeyin önce oluşturup da bakmış da güzel. CD'miz iyi çıkmış. Şöyle. Burada da toplam lazım olur çünkü ekmek için. Burada çünkü ekmek çıkmıyor galiba. Ne var? Yatak alırım. Boş. O maden fırını. Alınır bu arada. Kullanırız çünkü. Güzel. Şu burada da var. Hatta ben hani ilk bir şey gösterdik ya. İlk bir yer göstermiştik. Böyle deniz kenarı. Oraya yerleşebilirim. Deniz kenarından görürsünüz şuraya. Oradan köye götürebiliriz. Çok iyi olur bu arada. Hani ben oraya yerleşeceğim. Direkt oradan buraya köye sevkiyatı yapacağım. Şöyle yağması. Yağması. Şunu da. Şöyle şunu şöyle al şunu. Ne bakayım? Golem için. Aa, bu da varmış tam. Onlar da alırız. Golemi öleceğiz bu arada. Başka bir şey yok. Aa, burası burası. Ben olmaz diye düşünmüştüm ya. Meğersem çıkıyormuş bazen. Yine de efsane başlangıç dostlar burada. <clears throat> Efsane başlangıç. Al şunları kanka. Yerimiz mi yok başka? Nerede yok varmış. Bak, konuşacak mısın? Gel. Gel gel. Goleme edelim dostlar hızlıca. Ve bakayım. Bir kılıçla vuracağım. Vur, vur, vur. Bak lütfen fazla çık ya. Baltaya kırayım. 5 tane güzel. Yes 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 come on. Güzel. Bir tane de bir yerden bulsak güzel. 6 tane de bir tane kazma, bir tane balta yaparız. Ya da bir tane kazma, diğer 3 tanesi de duruyor yani. Go falan yaparız yani. Belli olmaz. Yani bir yerden buluruz ya. Şu an zaten dağlık alandayız. Şuradaki. Burada Türk mu var. Bunları almaya gerek yok dostlar. Sen bir can dolduruyor. Krem table almaya gerek yok. Karpuz var, onu alabiliriz. İleride dikebiliriz diye. Şunu alayım ben. Lazım olabilir. Çünkü bunu blaze yapıyor biliyorsunuz. Çok sıkıntılı bir iş. Şimdi şöyle git. Bunu al kanka. Mantar kalsın. Şunu at. Şunları at ya. Ne gerek yok. Benim şuraya tam verirsen sevinirim. Tamam, almaya devam burada.
Gecemizi geçeceğiz burada. Sabahın yanına geçelim. Sabah direkt toplayalım diye. Uyuyor musun? Yok, uyumuyor. Şöyle. Bir bakayım hatta. Akşam olana kadar. Şöyle. Kır kır. Tamam. Güzel. Dostlar. Efsane başlangıç yaptık. Mükemmel bir başlangıç yaptık. Köy artı yemek sıkıntısı falan yok artık. Şunlar. Tamam. Güzel bu arada. Güzel, mükemmel başlangıç. Ah. Şeyler var. Karpuz var. Bunları da alalım. En azından yiyecek niyetine kullanırız. Biraz ağaç kasarız dostlar bölüm biraz. Keşke yaptık en azından köy bulduk direkt. O dediğim yere yerleşeceğim bu arada. Haberiniz olsun. Hatta şimdi oraya yerleşeceğim. Şuradan bir toplayalım biz. Buğday falan toplayalım. <clears throat> Şöyle. <clears throat> Nereden gelmiştik? Şuradan. Bir şey kalmadı ya bence. Her şeyi aldık diye biliyorum. Şöyle son kez bakalım evlere. Böyle bir şey almadık. Maden falan varmış. Onu alalım. Bir tane maden fırını, maden fırını. Bir aynen aldık. Demek yer yok diye almamışız. Sandık falan burada yok. En fazla bir şey dostlar. Her şeyi aldık. Yağma almak yaptık. Zaten hala nasıl uyuyorsun? Uyu, uyu hala. Senin craft'ını bunu çalayım ben. Güzel craft'ını da çaldık. Burada maden fırını vardı. Tamam. Ben dostlar oraya ağaç kasacağız. Hatta şu karşıdan kasayım ben. Öyle gidelim. En azından yakında kasalım. Şöyle hatta. Orada fazla ağaç yok diye biliyorum. Şöyle git bakayım. Kasabildiğim kadar kasalım. Ne atabiliriz? Gereksiz olarak. Şöyle kanka şunu at. Kaktüs kalsın. Şu ekmeği yersen sevinirim. Yiyelim. Aynen yerimiz açılsın. 12 tanesini at. Şunları da at. Onları da at. Hatta hiç bunları atmasaydık. Burada şey yapardık. Çubuk yapardık. Bitti artık, yapacak bir şey yok. Isından ağaç kasalım. Şöyle. Bu arada like atıp abone olun dostlar. Yorum atın bol bol. Diğer benim ev için ağaç toplayacağız şimdi. Bardaklarına kadar dostlar. Bu bölüm biraz. Ya bölüm biraz gelişme manasında falan filan. Köy bu zaten. Güzel bir başlangıç oldu. Şimdi mükemmel efsane başlangıç. Hem için like atmayı unutmayın dostlar. Onun için like yeterlidir. O kurt yürüyor. Ben kurt gördüm galiba. Hani yeni kurtlar var ya. Almışım burayı, anlamışım. Dur bakayım kanka şuraya. Ne kasıyor ben ya? Çok genç şeyde kasıyor. Karda gelince öyle oldu bu arada. Orada kasmaz.
Yine bir sıkıntı var. Bir de biz 30 tane oldu. Yok, bu değilmiş. Bu bir şey yok burada. Bu olsa gözüküyordu burada ama değilmiş. Yanlış görmüş. Kanka şunu alır mısın ya? Yani ilk günümüz geçti dostlar biliyorsunuz. İkinci de getirelim. Biraz ağaç kasalım sonra videoyu bitiririz. Diğer video artık evimizi yaparız dostlar. Gelişiriz. Bakın ev yaparız. Sonra full demir set. Sonra köy ticaret merkezi falan filan. Sonra elmas set falan filan. Bir de ahır mağır yaparız. Tarla falan yaparız. Bu bölüm böyle otomatik şey yapmayı düşünüyorum. Şaka kalmış yine. Sonra otomatik tarla yapmayı düşünüyorum. Mob farm falan yapabilsem yapacağım dostlar. Mobilde ilk defa mob farm yaparsan yapacağım. Çok güzel olacak yaparsam. Yani bizim için çok lazım olacak. Enderman farmı yapacağım, Enderman farmı yapacağım dostlar. Enderman farmı. İlk defa bulmaya çalışacağım. Ve ET bulmadan bitirmeyeceğim. Ya da ET bulmamıştık. Ya onu ben yapacaktım da CD silinmiş dostlar. Bir sıkıntı oldu. Seed bitti. Ondan ET bulamadık. Tam gelemedi. Ben sezon finali falan yazdım oraya. Bunu da yapacak bir şeyimiz yoktu. Yarısından kasan dostlar. Bir olsa da like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir kastık bu arada. Kas kas. Balta kırmasına az kalırken. Yani bu bayağı bu karışıklık var. Yani aynen yapalım. Buna mı yakışıklı? Aynen buna yakışıklı. Ve balta bak. Bunu kıracağım, balta kıracak. Eğilmezse ya bu işi gidiyor ya. Ben tek bu nerede? Ben şöyle demek balta yapma sakın. Yaparsan birazında girersin. Ben onun için demir göremiyorum. Böyle koruması bıraktım yani. O çok kötü bir şey. Böyle resmen şu an bir zombi saldırısı olsa ölecekler. Yemek sıkıntı yok dostlar. Şu an iyiyiz. Sıkıntı yok hani ben dışında hemen öldürdüm. Şey yaparım, yemek sıkıntısını hallederim. Sıkıntı yok yani o yönde. Yani çok doyuyor. Sıkıntı yok yani. Şurasından devam edelim. De abone olmayı unutmayın dostlar. 15 like yeterli devam için. Biraz kasıyor dostlar, yapacak bir şeyim yok. O da oyunla alakalı bir şey. Bende bir sıkıntı yok. Bir de kasmıyor. Oyunda bir şey olduğu için. Şunlar ya da için olabilir dostlar. Alayım şunları. Ya da ben koştuğum için öyle kasıyor gözüküyor. Ben koşamıyorum ya. Aynen. Muhtemelen ondandır. Şöyle yana topu. İkisi de ikisi de yapıp bitirelim dostlar. İkisi de yetmez. Ha, iki stack yetmez de. Ben de iki stack toplayayım videodan. Sen istifade. Hoppa.
Bunlar yapacak ama bu nasıl bir şey? Şöyle alalım. Bu şey. Bu ağaç. Büyük ağaçtan var ya. Her yerinde dağ olan. Şöyle şunu alalım. Yettiği kadar ya. Yetmediğini alayım. Hoş. Aynen şunu da aldım. Şunu da al dostum. Şunu yetişiyor mu? Yok yetişmiyor. Ben bununla uğraşamam ya dostum. Son kez dostlar hemen yerimize gidelim. Ben istek olmuş. Hatta aynı bakın. Şöyle aynı istek olmuş. Yeterlidir. Hemen yerimize gidelim. Size yerimizi göstereyim. Zaten su kenarı olduğu için köyleri hemen getirebiliriz öyle. Of, arada düşüyordum orada. Burası yoksa biraz daha ilerisi. Ya bakarım ben. Şu an geçiyor bir yere bakacağım. Olmazsa buraya falan taşınırız. Belli olmaz yani. Duruma göre bakacağım. Neresi olursa olur. Fark etmez. Koş kanka koş. Nasıl da yerimize gidelim. Koyun var orada. Onu da alayım. Yemek için onları pişireceğim. Bir duman farmı yapacağım ben. Şu XP'lerini de alayım. Ya burası güzel gibi ama şu engebeli ya. Domuz alalım biz. Şuraya gitsek. Mesela şurası hani. Şurası dostlar. Güzel bir gösteriyor. Ben hemen bu dağı yok ederim. Sıkıntı yok. Görüyorsunuz zaten. Ben onu yok ederim. Bunda bir sıkıntı yok. Hem burası da görüyorsunuz. Burası da güzel. Hemen karşıya geçeceğim. Yani dağdan bir sıkıntı yok ama onu yok ederim. Sonra burayı genişletelim hatta bu göğü kapatabilirim yani. Duruma göre değişir. Benim bazı böyle deliklerim vardır. Bakın burası güzel bir alan bence. Burada yaşanır görüyorsunuz. Hemen şöyle kamplarımızı kuralım şuraya. Şöyle. Tamam. Şöyle bir tane şurada tank koy. Niye fazla oraya koydum? Neyse dostlar. Görüyorsunuz şöyle oldu. Hatta yatağımı da koyayım buraya. Kamp yerimiz geçici olarak böyle kalsın. <clears throat> Hatta şunları da farklı renk yapalım.
Şöyle. Şöyle farklı renk olsun. Bunu kır bakayım. Şöyle kır böyle. Böyle tamamımız koyalım. Geç çoğal dostlar. Şöyle tıkla. Evet dostlar, böyle oldu. <clears throat> Böyle böyle olsun. Diğer bölümde artık görüşmek üzere. Diğer bölümde artık evimizi yaparız. Burası kamp yerimiz gibi bir şey oldu. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bu tür için like atmayı, kanalıma unutmayın. 15-20 like yeterli. Size benim başka görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.